Saplama kaliteleri de civata kaliteleri gibi, yalnız saplama kalitesi 5 tane. Saplamalarda da kaliteler iki şekilde gösterilebilir. Yine saplamanın üzerinde burada görüldüğü gibi üretici firmanın adı yazılması lazım ve bir de kalite yazılması lazım. Kalite 5.6, 5.8.8, 9.8, 10.9, 12.9 olabilir ve bunlar buraya yazılabilir. Veyahut da işaret konulabilir. Eğer hiç işaret konulmuyor ise bu saplamanın kalitesi 5.6 demektir. Eğer bir daire konulduysa 8.8, artı konulduysa 9.8, kare konuldu ise 10.9, üçgen konuldu ise 12.9 demektir. Saplama burada da görüldüğü gibi iki uçu vidalı silindirik bir parçadır.